En sevilen animeler. Şimdi bunu Japonya'da gördüklerim doğrultusunda yapıyorum. Bir numaraya Bleach'i koymak isterdim. Naruto'yu koymak isterdim ama One Piece'i izlemedim. Bir numara o. Neden? Bir dükkana giriyorum. Direkt e, One Piece figürleri. Hani One Piece için özel dükkanlar var. One Piece temalı yerler var. Yani Naruto için de Bleach için de var ama şu ana kadar en çok One Piece'le karşılaştım. Ve her dükkana girdiğimde One Piece figürleriyle başlıyoruz. O yüzden bir numara o. İki numara Naruto zaten. Hani Naruto da keza aynı şekilde. Giriyorum e, hemen One Piece'i geçtikten sonra Naruto figürleri başlıyor. Gacha dükkanına gidiyorum. Ne figürleri var? Naruto, One Piece. Belki bir tane de Bleach. Ama genel olarak Naruto ve One Piece'in figürleri çok fazla var. O yüzden iki numara Naruto. Üç numara da Bleach. Keza aynı şekilde Bleach temalı dükkanlarda gördüm. Hani cosplayler de gördüm ama milletten izin almadan fotoğraf çekmek istemedim. O yüzden çekmedim. Hani çok uzaktaydılar. Aynı şekilde oraya da koşacak vaktim yoktu. Ne bileyim e, dün kimlerin cosplaylerini gördüm? Gojo'nun gördüm. E, Itachi'nin gördüm. Bir de şeyin Kenpachi ile Ichigo'nun dört kişinin gördüm. Ama uzaktaydılar. O yüzden gidip e, koşup fotoğraf çekilmedim. Dört numara ben bugünlerde çok fazla çılgınlığı olduğunu düşündüğüm için Jujutsu Kaisen'i e, ve Demon Slayer'ı koyacağım. Neden? Bu ikisinin de hani Demon Slayer'ın zaten filmi çıktı. Bugün mü? Bugünün kaçı? on beşi. üç gün önce on ikisinde yayınlanmış Türkiye'de. E, onda çok fazla bir çılgınlık olduğundan herhalde. Herkesin Tanjiro'nun kimonosuyla dolandığını gördüm. En az bir on on beş kişi de vardı bu. Hani bu yüzden Demon Slayer'ı koyacağım şu an çok fazla popüler olduğundan dolayı ama daha fazla sevilenler belki olabilir. Jujutsu Kaisen'in de keza aynı şekilde çok fazla figürlerini gördüm. Hani ve cosplay'ini de gördüm dediğim gibi. Bir yere girdiğimde de Jujutsu Kaisen figürleri falan yazdığını öyle bir bölüm olduğunu görüyorum. Diğerlerinin üstüne o kadar düşülmüyor. Hani düşülüyor ama o kadar da değil. Figürler hakkında da zaten video çekeceğim. Dükkanların hepsinin videolarını, fotoğraflarını çekiyorum. Kendi aldıklarımı da paylaşacağım ama hani Türkiye'ye gidince paylaşırım onu. Bu kadar. Görüşürüz.